Şeyi bitir gel hadi.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Ve arkadaşlar hayatımın
Tamam, göndereceğim ben onu bir on beş dakika.
Ahmet.
hayatımın sonunda Minecraft'ta oynuyoruz arkadaşlar.
Fatma on dakikaya işini bitir.
Arkadaşlar Survival Mode oynayacağız ve burada arkadaşlar ama arkadaşlar videoya başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan hemen sandığımızı açalım.
Neyi gördün?
Ha, elma lan.
Terlemiştir ama.
E, hani böyle e, böyle hani e, yumuşak köpeği vardı ya, ona bakma.
Evet arkadaşlar, beta olduğu için küçük hatalar olabilir. Biraz ben beta yapabildim arkadaşlar maalesef.
Fatmacığım, yumuşak köpeğin varmış.
Yok ki ya oğlum.
Şimdi arkadaşlar şuradan hemen,
Fatma on dakikaya geliyorsun.
şimdi buradan böyle arkadaşlar
Ahmet bana bak.
on dakikaya bitir. Onun da
Ben biraz
çubukları da alalım.
babası geliyor.
sonra Elif'i arayacağım. Fatma geliyor gönderiyorum diye sen de o esnada yukarıya çıkacaksın, tamam mı?
Tamam mı Fatma, on dakikaya bitir.
Şimdi şöyle arkadaşlar, fidan fidana gerek yok arkadaşlar, boş bunlar.
Anne.
Tamamdır arkadaşlar.
Evet, olmamış.
Şimdilik e, oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Senin Allah belanı vermesin.
Arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim gerçekten. Şimdi e, şimdi arkadaşlar bizim ağaç bulmamız lazım.
Evet, ben
Ama ne kadar saçmada saçma sapan bir yerde do başladıysam arkadaşlar hiç ağaç yok.
Bahşiş. Bahşiş dört para idasi e, yirmi dokuz Allah
Her şey burada bir yerde köy, köy olması lazım. Çünkü ben tohumumu köy yapmıştım.
Kar iki nokta yetmiş dokuz.
Sen git buradan.
Okey.
Senin ben etini alacağım kardeşim. Ama alamıyorum.
Allah'ım reklam.
Arkadaşlar bu arada ben size usta bir Minecraftçı olduğumu söylemiş miydim hiç? Şimdi şöyle hemen yününü alayım abi ben senin. Bu yünü beğendim. Gel sen de. Senin de şöyle bir etini alacağım abicim. Heh. Evet. Şimdi arkadaşlar oraya gitmeniz lazım ama inşallah deniz zombileri falan yoktur.
Abicim böyle videolar gelmesini istiyorsanız like beğenmeyi
Boğulmuş falan yoktur inşallah. Arkadaşlar ben niye bu boğulmuşları deniz zombisi diyorum ya?
Aa,
Ahmetciğim yemek masasına git.
Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Burada bir yerde köy olması lazım.
böyle videolar gelmesinin devamını ve işte öbür partını istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Abi iyi, arkadaşlar iyi ki boğulmuş yokmuş. Boğulmuş çıksaydı zaten geberirdik.
Bildirimleri de açmayı muhakkak ya da gece on, gece dokuz on sıfır sıfır öz.
Arkadaşlar zaten zaten
Evet.
Arkadaşlar zaten e, deniz zaten boğulmuş olsaydı boğulmuş bizi Allah.
Yüksek ihtimal daha çok günler açmak için altı daha çok günler oyna. Zeytini almayacağım.
Şunu şöyle.
Yüksek. Evet.
Ah, taktik beyin kullan.
Tamir.
Şimdi arkadaşlar oğlum ben niye beynimi kullanmıyorum?
Hiçbir tamire gerek yok. Dekorasyon.
Şuraya hemen toprak alacağım arkadaşlar.
Evet, dekorasyona gerek yok.
Toprakla oraya örteceğim.
Bence videomuzu artık bitirmeliyiz.
İnşallah toprak yanmaz.
Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Şimdi şu.
Bildirimleri açmayı unutmayın ve sakın ve sakın zilleri de açmayın.
Allah.
Yorum da yazmayı unutmayın.
Gel lan buraya.
Çok seviyorum.
Lan gitme.
Hemen tezgah.
Şimdi arkadaşlar şimdi.
Çok seviyorum. Görüşürüz.
Bak gitme. Tamam gitmedi. Taş toplamamız lazım arkadaşlar. Çünkü taşsız Allah yün gitme. Yün. Yün. Yün bana gel yün. Yün. Şşt, yün.
Arkadaşlar küçük bir aksilik yaşandı. Şimdi dur şu taşları ben arkadaşlar hepten alayım. Çünkü sonra zombiler falan da olacak. Allah, ben geberiyorum. Arkadaşlar geberdik. Evet arkadaşlar maalesef e, bir aksilik yaşadık. Ama yine de arkadaşlar iyi ki ben şeyi açmışım. Neydi onun adı? E, Inventory koru. Onu iyi ki açtım, yoksa şu anda gebermişti. Ama arkadaşlar ben hemen bir crafting table yapmam lazım. Yoksa böyle böyle giderse ben şimdiden geberirim yani. Arkadaşlar bir de bana bir tane yatak lazım. Aslında gel aslında. Ben seni geçiyorum abicim. Tamam, çok teşekkürler. Yalnız biz öyle saçma bir yere geldik şu an arkadaşlar. Şimdi dur, ben buradan hemen bir crafting table yapacağım arkadaşlar. Hemen crafting table'ımızı alıyoruz. Nerede lan benim crafting'im? Hemen şuradan. Hemen bunu koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen burada ne kadar taşım var benim? dört oldu. Lan dört kalıyor. Şimdi kılıcı. Lan oğlum hep çubuk lazım. Çubuk yapabiliyor muyum lan, değil mi? Birkaç tane yapayım şuradan. Şunu hemen taş kılıç yapalım. Bir de ne yapalım? Balta yapamıyoruz. Kürek. Hadi kürek yapalım. Tamam. Şimdi ben bunu hemen bir alayım. Hemen aldık. Yürü lan. Şimdi arkadaşlar hemen çıkalım buradan. Abi ben burada bir yerde köy olması lazım arkadaşlar. Köyler genelde köyler genelde şu taraflarda falan oluyor. Bildiğime göre. Tabii kafadan attım bunu. Siz bana bakmayın arkadaşlar. Ben bu bilgiyi hemen kafadan uydurdum. Siz bana bakmayın. Şimdi. Evet arkadaşlar, köy bulduk. Ve arkadaşlar bakın. Size köylerde köylerde size çok güzel bir taktik vereceğim. Arkadaşlar ben bu köylerde bak bu köylerde arkadaşlar şu önümüze çıkan ilk o dev dev bir tane şey var ya bak. Arkadaşlar hep bu hep bu evi alın. Bu ev çok büyük çünkü ve ben bu evi çok seviyorum. Bu ev çok güzel. Şimdi arkadaşlar hemen yağmalayacağız burayı. Herhalde kimse yok lan burada. Yokmuş. Şurada bir yerde yatak var mı? Yatak da yok. Allah'ım yarabbim. Dur. Ee, heh.
Evet. Şu an buraya yeniden doğma yeri ayarladım. Şimdi burayı kapatalım. Sen buradan bas git abicim bence. Senin için tavsiyem buradan gitmen. Di ve ben seni gönderdim. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Biz buraya geldik.
Biraz kısık sesle konuş.
Çünkü arkadaşlar buradan ay, aa, kedicik var. Keşke balık alsaymışız ya. Kediyi evcilleştirirdik.
Oyna ben.
Hı? Evet. Evet arkadaşlar şimdi şuradan hemen ben arkadaşlar taktiğimiz şuradan bunları alacağız. Tepeye çıkacağız. Demir golemin ağzını kıracağız. Taktiğimiz bu. Haritaya falan da ihtiyacım yok. Şimdi arkadaşlar hemen buraya çıkalım. Hadi şimdi gel lan. Gelsene lan. Ben bunu ama arkadaşlar vurursam geberirim. Şimdi şöyle bir arkadaşlar hemen
Herkese selam arkadaşlar, Toca Boca'ya devam ediyoruz. Az önce bir video yükledim YouTube'a ve onu izlemeyi asla unutmayın. Abone olun, abone olun like'lar da atılırsa Toca Boca başlıyor.
selamünaleyküm. Gelme. Neredesin? Gelme. Allah gel. Allah abi bu ne? Abi özür dilerim. Ben yanlışlıkla yaptım. Gelme. Bak gelme. Gelme, ayıp ediyorsun demir golem. Gel lan. Ay çıkamıyor. Allah. Demir golem. Oğlum zıplayamıyor mu lan sen? Dur bir. Yemek yiyeyim. Gebersene lan, gebermiyor arkadaşlar. Heh. Geberttim. Şunları alayım. Ama gece oluyor. Benim şu an hemen şuraya girmem lazım abicim. Abicim beni de alsana. Beni de al lütfen. Heh. Tamam. Ben seni şuradan bir kaldırayım. Evet arkadaşlar uyuyalım. Uyuduk ve uyandık. Oğlum ben yemek yemem lazım yalnız. Evet. Nyam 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 nyam. Şimdi selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey arkadaşlar bu demir demirciler arkadaşlar buradan arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şey buradan demirlerini çalacağız bu adamların.
Yine biraz sessiz ol.
Evet arkadaşlar bakın. Oh bakın arkadaşlar bir sürü demir var. Biz de bu demirlerle demir eşya yapabileceğiz. Hem buradan bunları alıyoruz. Ekmek de varmış burada. Oh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunlar şurada kalsın. Bunu da alalım. Seni şöyle koyayım. Ben seni görmek istemiyorum artık. Bunu da alıyoruz ve tamam.
Şimdi biz hemen bunları giyelim. Hemen bunu giyiyorum. Burada demirlerim de varmış. Hemen bunları da, bunu da giyelim. Tamam. Şimdiden birkaç tane zırh giydik. Şimdi diğer demirci evine gideceğiz. Şimdi bir de arkadaşlar burada biz bir yatak yapalım.
Abicim yukarı çıkmak zorun muydu ya?
Evet arkadaşlar şimdi
Evet zorundu David.
şimdi
Allah'ım yarabbim ya. Hadi gelin kızlar. Geldik.
evet hop
Geldik. Geldik.
sarı yatak da yapabilirim aslında. Şöyle hepsini topluyoruz. Burada bir tane varmış. Abi ben neyle kırabilirim bunu? Kılıçla, ha, kılıçla çok rahat kırılıyor, tamam. Kazmayı denemeyeceğim. Zaten kazmayla hiç kırılmaz. Şimdi şuradan ocak da alacağım ben birazdan. Bunu hemen hemen gidiyoruz.
Abi burada ne olmuş ya? Ee, çok korkuyorum. Şu an bitiyor mu be?
Evet. Şimdi.
Ne diyeyim ya? Ay David.
Evet arkadaşlar şimdi bu
David'a da bir şey söylesene sen. Ne söyleyeyim ya?
arkadaşlar
David'in getirdiği yere bak. Ya benim ne suçum var ya? Yukarısı böyle çıkmış. Ben nereden bileyim? Üf Jax.
şuradan çıkalım.
Tamam tamam Betty sen ses sakin ol. Ya üf, tamam hadi Emily sen de sakin ol. Nasıl sakin olayım? Çok korkuyorum ya. Bir yere ineceğim ben de çok korkuyorum.
Hayır durun, bir taktik deneyeceğim. İşe yaramadı.
Jax korkma ya.
Zaten hiçbir işe yaramıyormuş. Ben niye böyle bir salaklık ettim?
Senin getirdiğin yere ben başlayayım ya.
Oh.
Aa.
Ay arkadaşlar şunlar.
Hmm.
Yürü. Evet. Bin saattir yürüyoruz, yürüyoruz. Bir şey bulamıyoruz. Burası saman var. Aa, arkadaşlar saman var. Samanla ekmek yapabiliriz lan bunlarla belki.
Ha, ha.
Bunlarla ekmek yapabiliriz.
Lan Betty yok.
Bu neyle kırılır?
Lan Betty nerede? Ay çok korkunç şimdi ya.
Ama her şeyle kırılıyor zaten. Kır lan.
Lan Betty yok.
Kırıyoruz. İnşallah bunlarla ekmek yapılıyordur.
Ha? Emily yok. Aa, Emily de Hayır.
Bundan tarlaya da gideceğim arkadaşlar birazdan.
Hayır. Her sefer git.
Sonra videoyu bitiririz zaten.
Ga- galiba ben de gideceğim. Hayır. Hayır.
Şimdi hemen gidelim.
Hayır gelemezsin. Görüşürüz. Galiba gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi. Burada bir dayımız var. Dayı çekil. O eve girme sakın dayı. Dayı ben seni bir keseyim dayı. Kestik.
Evet şimdi hemen ben şu kitaplıkları kıracağım arkadaşlar. Buraya eşyaları düzenleriz. Oha, bir sürü kitap çıktı içinden. Bu kitaplar belki işimize yarar, toplayalım.
Lan niye böyle duruyoruz?
Bu ne lan?
Hadi ya bir şey arayalım. Neredeler bunlar?
Oh, bu kitapları buraya koyarız. Bakayım. Oha lan, yirmi dört tane kitabımız oldu. Buraya koyalım mı? Bu nasıl koyuluyor lan buraya?
Hemen arayalım ya.
Olmuyor lan. Üf neyse. Şimdi ben buraya crafting table koyacağım. Table'ımızı buraya koyuyoruz. Ben buradan şey hemen şunu şöyle koyalım. Bunu alalım. Şimdi arkadaşlar buradan yatak yapacağım.
Lan orası. Ya Betty benim yanımdaydı.
Al, sarı yatak yapılmış.
Ne oldu ne oldu?
Sarı yatak çok güzel.
Benim yanımdaydı ama Alisa yoktu. Nasıl ya? Alisa nerede?
Burada arkadaşlar çok acayip.
Bilmiyorum, Alisa galiba diğer neyse.
Chest yapalım arkadaşlar.
Ne diğeri?
Chest yaptık.
Bilmiyorum. Betty de Betty gelir mi?
Ee,
Bilmiyorum. Betty ile aynı yerdeydik.
hmm, şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Yatağımızı buraya koyuyoruz. Şuraya şöyle. Tamam. Şimdi buraya yeniden doğma yerini de ayarladı arkadaşlar. Şimdi
Ah! Ah!
burada
Betty! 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 Betty uyan, iyi misin?
şunu nasıl?
Betty! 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 Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor?
Hemen ben bir demir zırh yaptım.
Ay. Ay. Orası neydi? Ay çok korkunçtu ya.
Hmm. Uf, altın elmaya bak. Şimdi bunlardan yapalım.
Ya kızlar siz iyi misiniz? Bir de
Şimdi ben bundan milyon tane ekmek yaparım arkadaşlar. Yap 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 yap.
Alisa bilmiyorum. Ben de bilmiyorum Alisa'yı.
Harca harca harca.
Ama sanki Alisa'ya Alisa'yı gördüm gibi ama hayır. Bilmiyorum, Alisa kaybolmuş.
Hadi hadi olsana ol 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 ol.
Alisa'yı bulmalıyız. Aynen aynen. Hadi bulalım ya.
Şöyle. Tamam.
Aa, bizi bekleyin.
otuz altı tane ekmeğimiz oldu arkadaşlar. Oh. Şimdi ben buraya arkadaşlar chest de koyayım.
Aa, bizi bekleyin.
Koyduk.
Bekleyin bizi lan.
Şöyle. Bunları hep koyayım.
Ya neredesin?
Bak şunları zaten görmek istemiyorum.
Alisa ya beni böyle bırakıp gitme, neredesin?
Bunlar yedek bir şeyler olsun. Tamam.
Uf, yok burada. Ay aynen ben de aradım mı?
Da bulamadım. Ay ben de lavaboyu aradım bulamadım. Ay ben de asansörün altını aradım bulamadım.
Arkadaşlar ben şöyle bir güzel bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar.
Ne asansörü?
O arkadaşlar bal kabağı var.
Geri zekalı orada nasıl alacağız?
Bal kabaklarıyla da yemek yapabiliriz biliyorsunuz.
Nerede bu kız? Videoya kısa bir ara veriyoruz arkadaşlar.
Bunları arkadaşlar.
Eğer şu an abone olunduysa, like'lar da yapıldıysa YouTube kanalı olan arkadaşlarımızın iki videosuna hem like atacağım hem de bildirimlerini açacağım.
Evet. Evet. Evet.
Evet, videoya devam edebiliriz.
Evet. Buraya bir bakalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada bol bol bal kabağımız var. Bu bal kabaklarıyla her şey yapabiliriz.
Ben ilerlere bakmadım. Hadi erkekler gelin ilerlere bakacağız.
Evet.
Ya bizi bırakmayın burada. Aynen.
Yapacağız şimdi.
İki dakika durun siz de ya. Üf, zaten hiç kimse yok.
Bunların hepsini alıyorum arkadaşlar. Bunları almanın daha kolay bir yolu olması lazım. Bunda daha...
Alisa.
Ha, bunu da alınıyor.
Alisa gel. Oh. Alisa.
Tamam, yedi tane bayağı bir topladık bence.
Alisa. Alisa iyi misin?
İnşallah bunda bir şey yapabilirim.
Alisa. Ay hastaneye gitmeliyiz.
Hatta arkadaşlar bunda oyulmuş bal kabağı yaparım belki.
Çabuk Alisa'yı arayalım. Ay aynen aynen aynen.
Yapabilirsem. Seni de şöyle bir gebertelim. Geberttik.
Ben de
Şimdi şunu da alacağım arkadaşlar evimi süslemek için. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz ve evet arkadaşlar. Şimdi buradan hemen buraya gelelim. Dur lan ben ne yapacağım? Ha. Şimdi arkadaşlar bal kabağı ile ilgili bir şey yapabilir miyiz? Oğlum bal kabağı tohumu yapabiliyoruz. Bal kabağı falan yapabilir miyiz? Bakayım bir. Şimdi bal kabağı turtası. Oho arkadaşlar ben bunlarla uğraşamam. Ben ne yapayım burada? Hatta ben şunları dizeyim. Tamam. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Ben de o arada yemeğimi yesem lan. Dur lan ben de o arada yemeğimi yiyeyim. Ben yemeğimi yiyeceğim. Siz de o arada like atın, tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben yemeğimi yiyeyim. <laughs>